Geçtiğimiz pazar günü evinde oynadığı maçta Hacettepe Spor'u 2-1 mağlup ederek playoff mücadelesine devam eden Belediye Derincespor, pazar günü deplasmanda oynayacağı Karaköprü Belediyespor maçı hazırlıklarına kendi tesislerinde yaptığı antrenmanla devam etti. Altyapı antrenörü Hamza Mutlu yönetiminde yapılan antrenman düz koşu ve ısınma hareketleriyle başladı. Antrenman 3 grup halinde yapılan 5'e 2 pas çalışması ile devam etti. Antrenman yarım sahada yapılan çift kale maç ile sona erdi.